Ne o? Pek mutlusun.
Yok ya öyle işte. Aylin, bir mandolin ne kadardır?
Bilmem. on on beş lira vardır herhalde. Ne oldu?
Sen git, benim biraz işim var.
Bu ses ne? Nereden geliyor?
Bilmiyorum.
Oğlum sofra hazır. Niye yemeğe gelmiyorsun? Ne bu zıngırtı?
Mandolin.
Mandolin. Nereden buldun sen bunu?
Satın aldım.
Satın aldım. Peki oğlum sen bunu satın alacak parayı nereden buldun?
Sattım.
Neyi sattın?
Saatimi.
Saatini? Ha. Benim sana Amerika'dan hediye getirdiğim saati sattın.
Hı hı.
Kaça sattın evladım?
On liraya.
On lira. Ben ona kaç para verdim biliyor musun?
Bilmiyorum.
Tam dört mislini verdim. Bunu kaça aldın?
On liraya.
On liraya. Ver bakayım. Şimdi sen sana hediye getirdiğim saati bu ağaç parçasını satın almak için mi sattın?
Ağaç parçası değil o. Mandolin. Müzik aleti.
Müzik aleti. Akordu yok bunun. Ha? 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 Şerefsiz! Ha?
Ne oluyor burada?
Ha? Ha? Gel! Ha? Defol lan! Defol!
Çekil! Çekil!
Yürü!
Çekil! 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 Çekil, yaklaşma!
Açın lan kapıyı! Açın lan kapıyı! Açın Lan kapıyı! Açın lan kapıyı! Açın! Açın kapıyı! Lan açın kapıyı! Açın ulan!
Ne yaptım görmüyor musun? Mete'yi öldürecekti.
Lan açın şu kapıyı kırarım! Açın lan şu kapıyı! Lan açın kapıyı!
Mete! Mete buraya gel.
Lan siz nasıl benim üstüme kapı kilitliyorsunuz lan? Ha? Siz beni nasıl paspas gibi çiğneyip kesiyorsunuz ulan? Ha? Siz nasıl benim burnumdan sürüklüyorsunuz ulan? Ha? Ulan madem ki işi bu noktaya getirdiniz. Madem ki inadınız inat. Ben yapacağımı biliyorum. Yarın Karolin bu eve gelecek. Yarın Karolin bu eve gelecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.